Burası mı daha hayırlı? Yani siz nefsinize uyduğunuz zaman, o imtihanı kaybedip harama bulaştığınız zaman gireceğiniz cehennem mi daha hayırlı, yoksa müttakilere vaat edilen cennet mi daha hayırlı? Siz kararınızı verin, yolunuzu belli edin. Ben şu anda bu günahı işlediğim zaman belki bir anlık bir zevk yaşayacağım ama karşılığında beni bekleyen bir ceza var, cehennem var. Sabredersem beni baş, bekleyen bir cennet var. Hangisi daha hayırlı? Bunu düşünün Allah buyuruyor. Hani zaman zaman anlatıyorum. Bir tanesi sabah namazına kalkarken o sıcak yatağını terk etmek istemediğinde yatağa ne dermiş? Yatak, çok sıcaksın biliyorum. Seni terk etmemi istemiyorsun. Çok rahatsın ama seni terk edersem bunun karşılığında elde edeceğim cennetin rahatlığı senden çok daha güzel. Soğuk suda abdest alacağı zaman ey su, sen soğuksun biliyorum. Şu anda uykulu uykulu kalkmışım, sıcak yatağımı terk etmişim. Soğukta abdest alacağım. Bana evet zarar veriyorsun ama senin zararını terk ettiğim zaman, yani abdest almadığım zaman karşılığında bana verilecek cehennemin zararı çok daha büyüktür. Evet, senin zararın var ama cehennemin yanında senin zararın hiçbir şey değil. Dolayısıyla ben senin zararına katlanacağım diyebilmektir. Eğer bunları yaparsak inşallah kendimizi korumuş oluruz. Allahü Teala hepimize günahlar karşında, karşısında dirayetli olabilmeyi nasip eylesin.